Merhabalar, bugünkü portföyümüz Kışla Mahallesi'nde 3. katta sıfır inşaatta bulunan 135 metrekare brüt, net 120 metrekare kullanım alanı olan bir dairemiz. Dairemizde girişte hemen 3 adet yatak odamız var. Hemen sağ tarafta bir adet yatak odamız bu şekilde yaklaşık 16 metrekare. Hemen onun yine yan tarafında bir tane daha, ondan biraz daha büyük bir yatak odası. Holümüz geniş ve yerler seramik komple. Asma tavanlarımız, ışıklandırmalarımız yapılmış durumda. Ebeveyn yatak odamız var yine sol tarafta. Burada bir adet balkonumuz mevcut. Aynı zamanda ebeveyn banyomuz var. Bu şekilde. Yine devam ettiğimizde sol tarafta banyomuz, onun karşısında mutfağımız ve yan tarafta yine salonumuz mevcut. Yaklaşık bir 25 metrekare bir salonumuz var. Dairemiz eksiksiz, kapıları lake, birinci sınıf işçilikle imal edilmiş bir dairedir. Aynı zamanda doğalgazlı, mükemmel bir aile apartmanıdır. Sadece 6 tane konut var. Altında hemen tarım kooperatifinin marketi bulunmakta. Toplamda 3 tane balkonumuz var. Bir tanesi yatak odasında, bir tanesi salonda, bir tanesi mutfakta bulunarak. Yine burada bir dikdörtgen balkonumuz mevcut. Alıcı müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Bu emsallerde, bu fiyatlarda, bu bölgede bu dairemiz kesinlikle ziyaret edilmeli. Hayırlı günler dilerim.